Evet, tekrar karşınızdayım. Bugün size Abdülhamit döneminden bahsedeceğim. Abdülhamit döneminde sarayda ve şehirde aşk dedikoduları. Düşünün, altın varaklı odaları, uzun koridorları, gizli bahçeleri ama aynı zamanda da sokaklarında fısıltılar dolaşıyordu. Abdülhamit dönemi sadece devlet işlerinde değil, aşk skandallarında da meşhurdu. İster sarayda, ister şehirde aşk hep bir tehlike ve heyecan kaynağıydı. Soru: siz olsaydınız böyle dedikodulu bir dönemde kalbinizin peşinden gider miydiniz? Saray dışında memur aşkı. Üst düzey memurların şehirdeki kadınlarla gizli buluşmaları dedikoduların hızla yayılmasına yol açıyordu. Bazı ilişkiler o kadar riskliydi ki yakalananlar görevden alınıyordu. Soru: sizce aşk uğruna görevden olmak değer miydi? Müzik ve tiyatro skandalları. Sarayda düzenlenen müzik ve tiyatro gösterileri flört için bir fırsattı. Şarkılar ve dans göz göze gelmeli. Saray mensupları yanlışlıkla veya bilinçli olarak dedikodu çıkartacak şekilde davranıyorlardı. Soru: siz olsaydınız dans ederken kalbinizi kontrol edebilir miydiniz? Şehir dedikoduları. Saray dışında da şehir halkı aşk skandallarını konuşuyordu. Padişahın yakın çevresi, görevli ve kadınlar halk arasında merak konusuydu. Sokaklarında ve çarşılarında kim kimi seviyor dedikoduları dolaşıyordu. Soru: siz olsaydınız bu dedikoduları dinler miydiniz yoksa hiç ilgilenmez miydiniz? Lüks ve komik skandallar. Altın varaklı koltuklarda veya saray yemeklerinde aşk dedikoduları patlak vermişti. Bazen yanlışlıkla bir bakış, yanlış bir el tutuş dedikoduların hızlıca yayılmasına neden oluyordu. Padişahın tepkisi bazen öfke, bazen de gülümsüyordu. Sizce böyle lüks bir ortamda mı aşk yaşamak daha kolaydı yoksa daha mı zor? Aşk ve fırtına. Bazı aşk dedikoduları sadece eğlenceli bir hikaye olarak kalmıyordu. Saraydaki güç ve dengeleri değiştiriyordu. Aşk uğruna görevden alınanlar, terfi ettirilenler oluyordu. Kim kimi seviyor sorusu siyasi hamlelere dönüşüyordu. Sizce aşk politikayı değiştirebilir mi yoksa sadece eğlenceli bir detay mı? Unutulmaz skandallar. Bazı ilişkiler öyle büyük etki yaratıyordu ki tarih kitaplarına bile giriyordu. Gizli mektuplar, kaçamak buluşmalar, padişahın şaşkın bakışları, bazen aşk saray entrikalarını ve halkın ilgisini tamamen gölgede bırakıyordu. Sizce tarih boyunca en büyük skandalı hangisi olmuştur?
Aşkın gücü ve tarih. Abdülhamit dönemi bize şunu gösteriyor ki aşk sarayda veya şehirde her zaman bir güç ve tehlike unsuru olmuş. İnsanlar duygularını gizlemek zorunda kalsa da aşk hep bir yolunu buluyor. Tarih sadece savaşlardan ve padişahlardan ibaret değil. Gizli aşk hikayeleri de çok önemli. Siz olsaydınız bu aşk ve dedikodulu ortamda kalbinizin peşinden gider miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum.